Abo. Maymunlar dövüşüyor mu ne? Esra lan bir şeyler yapıyorlar.
Ne?
Maymunlar dövüşüyor.
Baba maymunlara bakar mı?
Bak haklısın dur.
Hadi. Burası mı maymun?
Ee,
Hadi maymunlara bakalım. Maymunlara bakalım.
Arkada bak, arkada görüyor musun bak. Bak şu önde var, arkada var bir daha.
Oo. Başka? Bu bir tanesi yukarıda var. Gördün mü? Baba bak. <laughs> Nasıl kavga ediyorlar bak. Gördün mü?
Evet, dövüşüyorlar.
Havlu duruyor. Hangisi süper. Ay korktum ya. Baba bak birisi yukarıda.
Hani nerede?
Ne?
Yukarı nere?
Hı hı. Baksana şurada.
Ha.
Hadi. Baba yılanlara bakar mı?
Bak. Bak uçak iniyor.
Ha.
Hah bak iniyor iniyor.
Nerede? Bak gördüm.
Heh, maymun burada yakında varmış bir tane.
Oy biz atladık işte şuradan.
Psst. Maymuncuk. Psst. Ne haber? Aa bak bak bak. Tırmanıyor buraya gel gel.
Kim?
Bak bak şunlara bak şunlara bak.
Birisi bir şey mi almış?
Aa ta yukarı çıkmış bir tanesi. En üstte Bulim. Ağzında bir şey var.
Ekmek gibi bir şey değil mi?
Ee.
Oha baba bak bak. <laughs> Baba bak birisi anne.
Ee.
Alıyor oturuyor bak.
Ağzında ne? Kavun mu lan kavun?
Baba birisi de bir şey almış bak.
He ikisi de almışlar işte yemesinler diye kaçırıyorlar mı ne?
Galiba.
Çok komik değil mi baba?
Hı hı.
Baba bak. Orası
Bak bak aşağı geldiler bak, dövüşüyorlar bak.
Kuyruğunu mu yiyecekti? Baba bak şimdi.
Aa, merhaba.
Baba birisi oraya çıkmış, birisi de oraya. Birisi en yükseğe çıkmış.
Bak böyle yanımıza geldi, yakına geldi bak.
Kim?
Şu.
Galiba.
Bak böyle orada yavru var bir tane küçük.
Nerede?
Bak gidiyor.
Evet. Aa, oldu baba. Küçük olmuş. Baba abi şey bakalım.
Kızım direkt yılanlara mı gidek yani? Şu hayvanlara bırakıp direkt yılanlara mı gidek yoksa geze geze